Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda gördüğünüz gibi iki tane yeni miniş aldım. Ve şöyle hemen başlamadan not çizeyim. Gördüğünüz gibi ben bunları açtım önceden, dayanamadım. Kutularını da atmadım size göstermek için. Böyle 2 dakika sokuşturdum. Bugün aldım. Böyle gördüğünüz gibi. Açtığım için kötü gözüküyor olabilir. İsterseniz kutu tanıtımı hemen yapacağım ve başlayacağız açmaya. Şöyle göstereyim. Little Pet Shop yazısı var. Burada numarası 2528 numarası. Bu bir ornitorenk, çok tatlı. Böyle burada da koleksiyonu var. Sadece şunu gördük koleksiyonda. Bunun da aynı, sadece numarası farklı. 2522. Böyle burada gördüklerimiz sadece buydu. Evet, açacağız şimdi. Şöyle netleştireyim. İlk önce bunu çok tatlı. Açtığım için anında çıkıyor. Şunlara göz atacağız sanırım. Evet, çok tatlı, kafası çok fena sallanıyor. Şöyle gösterebilirim. Yani şöyle oynattığım zaman. Bir de oynatmanız gerekiyor. O derecede çok güzel. Böyle sallanıyor zaten gördüğünüz gibi. Burada da onun birincilik madalyası var. Gördüğünüz gibi bir yazıyor. Böyle sanırım bu boğa ama keçiye de benziyor biraz. Şöyle takalım. Evet, ben çok tatlıyım ve birincilik madalyası kazandım. Evet, böyle. Yandan çıkanları göstereceğim. Bu uyarı yazıları vesaireler, onları geç. Şöyle kart yani katalog çıkıyor. Ona öbürüne bakacağız. Zaten aynılar birbirleriyle. Böyle. Onu koyayım şöyle. Şu çöpleri alalım. Evet, devam ediyoruz. Evet. <coughs> Açalım. Evet, anında açtık. Ay, totosuna bir şey yerleştirmişler. Şunu çekeyim.
Bunun da acayip derecede kafası sallanıyor ve harika, çok tatlı. Böyle. Bu arada arkadaşlar dedim mi bilmiyorum. Bunda şunu da gördük. Acayip derecede tatlı. Şöyle yanından çıkan bir ördeği var. Çok tatlı. Netleşme zorlamayacağım. Bu arada isim konusuna geçelim isterseniz. Hemen ona geçmeden önce. Sanırım buna isim bulamıyorum. Ama bunu buldum bile. Yine iki seçeneğim var. Ondan birisini bu ornitorenge sakın söyleyin. Isabel ya da Elizabeth. Yani bir farkları yok ama benim için önemli. Birisine söylerseniz sevinirim bu için. Bunun için. Evet, bu biraz kabaya benzemiyor aslında. Böyle sakin bir minişe benziyor. Ondan dolayı bu isim konusunda bunun için yardımcı olursanız sevinirim. Evet, biz kataloğumuza bakacaktık. Şöyle. Yine her zamanki uyarı yazıları vesaireler var. Evet, bu arada söyleyeyim, bunlarla birlikte bizim 20 minişimiz oldu. Şöyle bu kataloğa bakalım artık. Açayım ben bunu arkadaşlar. Hemen hızlıca göstereceğim. Gördüğünüz gibi yavru anne setleri ve tekli minişler. Minişler Blythe'le birlikte sananlar. Tekli minişler ve bu sanırım Türkiye'de yok. Miniş Su Park. Şöyle. Şöyle kartları bunlardan. Böyle. Ama sanırım ben düşüncemi söyleyeyim. Buna Isabel koyabilirim. Daha çok yakın gelen. Evet arkadaşlar, umarım bu videomuzu <laughs> beğenmişsinizdir. Abone ol tuşuna basmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. İstek videolarınızı da yazmadan geçmeyin. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Asla ama asla. Hoşçakalın.